Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün arkadaşlar sizlerle bu dişi oynarım gidiyor. Şöyle bir dişi oynarı ben dedim son son bir çekeyim. Yani erkek bulamadık arkadaşlar. Kuşa hani erkek bulsam yine elimde tutardım. Güzel bir oynar. Hani bakın oynarcılar, bakın gö- beyaz göz, hani yaşı da var bu kuşun aslında. Neyse, verdiğim kişi inşallah bol bol üretim alır yani, ne diyeyim. Bugün gidiyor kuş. Ben de üç dört gün kümeste yokum. Yani üç dört gün burada değilim. Bu oynar yani kümes boş duracak zaten. Şu an kümeste kaç? iki, dört, altı, sekiz tane kuş var bu damızlık kümesimde. Yani bu da gidince sekiz tane kalıyor. Bu, şurada bir takım oy bakın bu gözde bir takım oynar var. Şurada bir takım çakal var. Yan kümeste bir takım çakal var. Yani ama çakalları ve oynarları buradakileri çekmeyeceğim. Arkadaşlar nazar değiyor kuşlara. Yani nazar değiyor kuşlara. O yüzden çekmeyeceğim. Bu oynar dişimi de çekeyim. Bu kuş alt yediye kaçtı bu? yediye sekiz mi? yediye yedi mi ne? Durun hatta bir dakika bir sayayım ben. Bir dakika. üç, altı, yedi, sekiz. Aynen. Yani bu da gayet güzel bir kuş. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim, alacak adam almasa bile bu kuş benim elimde dursa bir şey değişmez. Çünkü ben zaten bu ırklara bakıyorum. Yani benim baktığım ırklar bunlar. Yani bu ırklardan bakıyorum. Hani yani bu, bu gitse de erkek bulamadım diye sattım. Yoksa yani bu kuş benim elimde dursa ben bu kuşu bir iki ay içinde ben hani eş bulurum. Ya eş buluyorum ya olmayacak kuşa olmayacak fiyat çekiyorlar. Mesela bakın bu anaç bir dişi, ben bu kuşa yüz lira fiyat çektim. Yani oynar bir dişi, hatta oynarlar yani kuşun şöyle diyeyim, kuşun altında ne çalıştığını bilmiyorum. Kuş uçuşunu bilmiyorum, hiçbir şeyini bilmiyorum. Kapalı kutu diye ben veriyorum. Yoksa ben burada uç bakın yani kendi yavrularım anaç getirdim bir takım yeni şu gözdekileri uçurulmuş kuşlar. Hani makarasını falan. Bu kuş bir de yaşı da var, tamam mı? Yaşı var diye biraz da çıkmak istiyorum elimden. Yani yüz liraya gitsin. Yani bakın tek dişi. Burada var Alman demkeşlerimiz var burada, burada. Maşallah subhanallah. Bunlar da yumurtlayacak bir iki güne at, yumurtladı yumurtlayacak yani. Bunlar da bir iki güne. Yani. Sonra burada çakallarım var, yumurtaya yatıyorlar. Bir dakika siz şuraya bir bakın.
Burada var Mardinlerim. Yavrusuyla beraber. Maşallah subhanallah. Burada yani. Kuşlar genel itibariyle arkadaşlar, kuşlarım şu an iyi. Bunlar da satıldı hani, bunlar da gidecek. Arkadaşlar şu olayların bit bitse ben gideceğim şeye. İstanbul, Fatih, Edirne Kapı Kuş Pazarı'na gideceğim. Edirne Kapı'ya kuş pazarı var. Kuş pazarına gideceğim. Çakal, oynar ne bulursam alacağım. Burada bir abi var. Değerli bir abim var. Kaan abi. Kaan Usta, Bursacı. Ona da buradan selam olsun. Onunla beraber niyetimiz var. Yani gidip orada çakal, Bursa oynarı artık ne bulursak bu gözleri çakal oynar, her yeri çakal Bursa yapacağım ama çakal ağırlıklı her zaman. Yani çakal kuşunun yeri bende bir ayrı, kim ne derse desin. Çakal kuşu bir başka yani. Bakmayan anlayamaz. Bakan da harbi yani zor bırakır. Çakal kuşu arkadaşlar böyle bir değişik bir şey var yani, insana böyle değişik bir bağlanıyor insan. Hani kendine çok bağlıyor. Hani çakal kuşu bakın dersiniz ki ben kuş bakmamışım bu zamana kadar. Ben bunu dedim ama tek sıkıntısı var. Çakal kuşu zor kuştur. Her insan uğraşamaz çakalla. Üretim açısından olsun hani ne bileyim ya, anlatacak bir şey değil ama hani böyle bir zorluğu var çakalın. Hani yumurta kırıyorlar işte, yani üretimini yapamıyorsun, boş oluyor falan işte, hani uçuş şeyinde kanlar önemli. Bakın kanı oturtturmanız lazım çakalda. Kanı oturtturamazsanız çöp olur. Yani daha kaliteli güzel kanlar bulmanız lazım elinizde. Ve güzel, hani herkesin zevki ayrı ama benim istediğim çakal formatı kapalı kafa olacak. Kanat sayılarının pek bir önemi yok ama genelde hani şöyle diyeyim, Sakarya'da adam diyecek ki çaparsız olacak. Sürme sürme pek bir fark etmiyor ama hani diyecek yedi yedi olacak, on iki kuyruk olacak, elli milyona alayım. elli milyona varsa biz de alalım yani. Hiç sıkıntı yok. yedi yedi benim burada, ben yavru alayım. Bak yedi yedi olsun. Hani istediğim özellikleri olsun. Ben o kuşu yüz yüz elli liraya, takım yavruları kızmalarını iki yüze veririm. Hani elli liraya öyle çakal bulamazsın. Ha bak ben size elli liraya, elli liraya çok iyi çakallar aldım. Hani denk gelmesi lazım ama hani iyi kuş iyi para. Şu an bir takım damızlık nereden baksanız bir üç yüz elli dört yüz lira piyasası oynuyor yani. Benim şu gözdeki çakallarım var. Onlar eder. Kaan Ustam'da var. Çok güzel böyle bir takım çakalı var. Onlar eder üç yüz elli dört yüz eder. Yani benimkiler eder üç yüz iki yüz elli üç yüz arası oynarlar. Kaan Usta'da da güzeller var. Hatta ondan ben bir erkek aldım. Yani bir kapalı kafa bir erkek aldım ben. O erkek yumurtaları var şu an. Yani daha öyle böyle bir kuş değil. Şu oyunları da çekelim. Hep demkeşleri çektik. Biraz da oyunları çekelim. Dur kızım. Yani Bursalı dişimiz. Yani güzel bir kuş bu da Allah için şimdi. Yani kuş kuş güzellerinden. Rengi, tonajı mükemmel bir dişidir. Yani sekize yedi galiba bu. Neyse.
Bakın yani kuş böyle bir dişi, güzel bir dişi. Ak kanat ak kuyruk. Şu flaşı ben bir kapayım bir dakika. Size öyle bir göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Heh. Cam göz. Beyaz gaga. Işığa tutayım. Beyaz gaga. Maşallah, subhanallah. Ya kuş güzel abi. Bir yan kümesimi de çekeyim artık. Damızlık kümesini çok çekmiyorum. Yani satılan kuşlarımı çekelim. Yani zaten yakında çakal Bursa'yı çevirince güzel ilerleyeceğiz yani. Şu an arkadaşlar piyasayı biraz boş bıraktık. Hani millet çeksin videoda, hep biz çekmeyelim. Değil mi? Millet de ekmek yesin. Gerçi benim para kazanmam açık değil. O ayrı mevzu. Ha şunu söyleyeyim ben para, para kazanmamı istesem açabilirim ama açmadım. Para kazanmaya gerek yok. Allah şükür şu an bir ihtiyacım yok. Yani Allah şükür şu an ihtiyacım yok. Ya ihtiyacım olsa yani paraya şu an Allah'a şükür ihtiyacım yok dediğim gibi ama ihtiyacım olsa zaten hani böyle çok fazla kuş bakmam ki. Yani bakın video arkasında siz sizin gördüğünüz, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan, kuşa şunu veriyoruz, şunu veriyoruz. Evde mini buzdolabı var. Onun içinde ilaçlarım var. Bu çatı arasında var birkaç tane. Yemler var falan filan. Uh, bir sürü neler neler dönüyor. Tabi şöyle diyeyim, bu kuşlardan ekmek yiyoruz. Allah'a şükürler olsun. Hani bakın ekmek ekmek yiyorum bu hayvanlardan yani ben. Onu da söyleyeyim, ben satıyorum ben. Çok kuş ben sevmem. Hatta şu ikisi daha vardı satılık da satmak, satmama kararı aldım. Şu iki Bağdatları satmayacağım. Baksana abi, tank gibi kuşlar ya. Ya bu kuşları var ya, tank gibiler ya. Vallahi billahi tank gibiler. Hani biraz şöyle diyeyim, artık burası ekmek teknem olacak. Neden diyeceksiniz? Burada arkadaşlar posta üretimine başladık. Bakın bunlar yumurtlayacak bu ikisi. Burada var bir takım. Bunların altında var yumurta. Burada çakallarım var. Bakın kapalı kafa dediklerimi göstereyim hemen. Bakın kapalı kafa bu çakallardır arkadaşlar. Bakın kapalı kafa bunlar. Muskalı. Muskalı olacak. He, çakalda muskayı çok severim. Bakın şey diyeyim. Çakal, çakal kuşunda muskaya aşığımdır. Bakın muskalılar çok güzel oluyor. Böyle bir muskası olanları severim yani. Rengi bu şekilde oldu mu kapalı kafa bunlar. Hani muska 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 olmasa tam kapalı kafa olacak ama ben bu şekilde olacak abi bakın. Çakallı budur. Bu benim damızlığım. Bu kuş bu kuş dokuz yaşında rahat var. Rahat dokuz yaşında var. Bakın ay maşallah subhanallah.
Yani bu, bu kuşun iyi yaşı da var. Yani bakın güzel kuş. Bu da sürmeli bir dişi. Bu da kız dişi. Bu da yumurtlasın diye koydum buraya. Bakın sürme var. Ananı s- Puş! Kafama ne vuruyorsun? Ben de diyorum ne oluyor? Kafama vuruyor şerefsiz. Bakın. Şu hafif bir sürme var. Muska da var. Bir şey yani. Bunun tonajı kötü arkadaşlar bu kuş. Bunun bu dişi çalışma ve dişisi. Bunu ileriki zamanlarda satılabilir yani her an. Yani böyle bir takım. Zaten erkek erkek baksana dişinin iki katı benim erkeğim. Bu erkek işte anaç bir erkek. Bu kuş yedi yedi bu kuş var ya çok iyi paralar eder satsam. Harbi iyi paralara gider. Döleme problemi vardı. Onu şey yaptık. Allah'a şükür tedavi ettik yani. Burada gene benim postalarım var. Postalarımın en sağlamı bu kuştur. Kim ne derse desin alayına tek gider. Yarış dişiyim benim. Yumurtayken getirdim bunları ya. Ya bak. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur dur oğlum. Dur lan. Oo. Ato bu kafa atıyor Ato. Dur lan. Ananı s- Babasıza bak ya nasıl. Pitbull beslemeye devam abi. Pitbull beslemeye devam. Vallahi pitbull beslemeye devam. Pezevenk ya. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese iyi bayramlar. Bugün bayram düşünüyorum. Bundan önce bir video atmış olurum. Uçum kuşlarını saldım diye mi artık? Çakalı saldım diye mi? Neyse. Her neyse.